Merhaba sevgili Ahval dinleyicileri, ben Gülten Sarı, Konuşa Konuşa programı ile karşınızdayım. Bugün dış politikadaki önemli bir gelişmeyi konuşacağız. Tam kırk altı yıldır kapalı durumda bulunan ve Birleşmiş Milletler kontrolündeki Kuzey Kıbrıs'taki Maraş bölgesinin yeniden halka açılması e, gerçekleşti bugün. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve Kuzey Kıbrıs Başbakanı Ersin Tatar ortak bir açıklama yapmış. Maraş'ın e, halka açılacağını duyurmuştu. Bugün videolar e, sosyal medyada e, yer almaya başladı, ziyaretler başladı. Giriş çıkışlar bugün saat on yediye kadar ziyaret gerçekleştirilebilecek kimi bölgelerde, ardından da yeniden kapatılacak. Peki e, bu hamle ne anlama geliyor? Doğu Akdeniz'deki güç mücadelesi, güç dengesiyle bir bağı var mı yok mu? on bir Ekim'de yine e, Cumhurbaşkanlığı seçimleri var Kuzey Kıbrıs'ta. Ersin Tatar da adaylardan bir tanesi. Türkiye Tatar'a desteğini bu şekilde açık bir biçimde ortaya koymuş oldu. E, mevcut Cumhurbaşkanı Akıncı da adaylardan bir tanesi. E, tüm bunları konuşacağız. Bir konuğum var. E, Dışişleri Eski Bakanı Yaşar Yakış. Yaşar Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Gülten Hanım.
Yaşar Bey, e, tam Doğu Akdeniz'de e, bu kadar büyük bir gerilim varken, müzakere masasıyla e, ilan edilen natekler arasında gidip gelinirken, e, Fransa özellikle bu konuda e, ciddi anlamda Türkiye'nin karşısına dikilmişken Maraş hamlesi ve yine seçimler bağlamında ne anlama geliyor? Ardından Rusya ve Birleşmiş Milletler'in tepkileri var. Onları da konuşacağız. Ne dersiniz? Zamanlamasına bakıldığında Maraş neden açılıyor?
Aslında Maraş'ın açılması belki uzun zamandan beri gerekiyordu. Çünkü Türkiye'nin bu hamlesine ihtiyaç vardı. Ama şu anda sizin bahsettiğiniz öteki gelişmelerle üst üste gelmesi ve Türkiye'nin başka konularda başının belada olduğu bir dönemde yapılmasının bir sıkıntısı olacak pek tabii ki. Türkiye bu dar yoldan arızasız geçmeyi başarırsa yapılması gereken bir işi gecikmiş olarak yapmış olacağız. Ama dediğim gibi bu zaten Birleşmiş Milletler'in dahi kolay kolay kabul etmediği ve Kıbrıs sorununun genel olarak çözümlenmesi kapsamında, bağlamında ele alınması gereken bir konu olarak görüyor Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi. Onun için bütün kararlarında bunu e, genel sorunun bir çözümü olarak e, mütalaa ediyordu. Bu bugünkü aşamada olması Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'de müzakereye açılırsa Güvenlik Konseyi'nde veya herhangi bir şekilde başka ülkelerin desteğine ihtiyaç olursa Türkiye'nin yalnız olduğu bir döneme rastladığı için sıkıntı yaratacaktır. Bir başka boyutu da bunun hem Türkiye'de hem e, hem Kıbrıs'ın iç politikasında hem Türkiye-Kıbrıs ilişkilerinde de e, bir çeşit e, iç politika malzemesi haline dönüşmüş olmasının yarattığı sorun var. Bir de bu var ama o, o sorun eskiden beri de vardı. Şimdi e, sizin işaret ettiğiniz sıkıntı şu sıralarda yapılması e, ne, ne anlama geliyor meselesinde şu an şu sırada yapılması gecikmiş olan bir konunun en nihayet gündeme gelinmesi şeklindeydi. Ama Türkiye'nin çok yalnız olduğu bir dönemde e, konunun e, gündeme getirilmesinin yaratacağı sıkıntılar olacaktır.
Peki Yaşar Bey, Birleşmiş Milletler endişe duyduğunu açıkladı. Ee, aynı şekilde Avrupa Birliği'nden de benzer açıklama geldi. Endişeliyiz denildi. Bu adımın adada gerginliği arttıracağı yönünde bir tepki vardı. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Borrell de benzer bir yorum yaptı. Ancak belki de şaşırtan yorum Rusya'dan geldi. Tepki daha doğrusu. Rusya kabul edilemez olarak niteledi. Aslında en sert tepki de Rusya'dan geldi. Rusya ile müttefiklik ilişkisinin kurulduğu belirtilen bir dönemde Rusya'nın Maraş kararına bu denli karşı çıkmasını nasıl yorumluyorsunuz?
Ee, Rusya'nın eskiden beri yürüttüğü tutuma uygun bir tutum. Onun için Rusya bu konuda e, fazla taviz vermeyen bir, hatta diplomatik fazla diplomatik sayılmayan bir üslupla e, tepkisini ortaya koymuş oldu. Ama e, yine Türkiye nasıl birçok yerlerde Rusya ile işbirliği yapıyorsa belki burada da e, bir işbirliği ortamı bulabilir. E, Kıbrıs'a e, Rusya'nın yakından ilgisi var biliyorsunuz. Ee, Rusya o Kıbrıs'la olan ilgisini kesmek istemiyor. Oradaki momentumu kaybetmek istemiyor. Zannediyorum Rusya e, bu nedenle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde kararlar e, paralelinde hareket etmiş olmak için de e, bu tepkiyi gösterdi. E, Rusya'nın bu şekilde bir tavır takınması Türkiye'nin işini zorlaştıracak bir ek unsur olarak ortaya çıkacaktır.
Hı hı. Peki Maraş kararı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin de gündeminde. Cuma günü bir görüşme yapılacak, kapalı oturumda ele alınacak. E, ne dersiniz? Buradan ne yönde bir karar çıkabilir?
Yani yine e, Türkiye'yi e, takbih eden, Türkiye'nin bu hareketinin kabul edilmez olduğunu e, belirten şekilde bir adım olacaktır. Çünkü bu adım oldukça somut bir adım. E, yani e, Yunan tarafının eskiden beri, e, Rum tarafının eskiden beri istemediği ve çok hassas bulduğu bir konuydu. E, kararı e, Rum kesiminin lehine e, çıkacağını zannediyorum Birleşmiş Milletler'den. Ama Türkiye'nin yine en başında söylediğim şeyi bir defa daha tekrarlamak istiyorum. Türkiye'nin atması gereken bir adımdı bu. Çünkü Rum tarafı bu işi kendi lehine oyalamak için kullanıyordu. Hatta bu şekilde çözümsüz durmasını dahi tercih ettiğini zannediyorum. Ortam, bugünkü ortam elverişli miydi sorusunun cevabı yine bugünkü ortamda işimiz daha zor, onu da kabul etmek lazım.
Hı hı. Hı hı. Peki yine Doğu Akdeniz'deki güç mücadelesine dönersek, Maraş adımının buradaki mücadeleyle, buradaki gerilimle bağlantısı konusunda neler söylersiniz?
Bağlantısı şu veya bu şekilde olacak çünkü e, Kıbrıs e, Rum kesimi zaten başka konulardan ötürü de Türkiye'nin e, Doğu Akdeniz'deki e, doğal gaz ve petrol arama faaliyetlerinden rahatsız. Yunanistan aynı şekilde rahatsız. Şimdi bir de e, sümen altında duran kırk altı yıldır e, işte uyutulmaya çalışan bir konunun gündeme gelmesi e, bir ek unsur, ek rahatsızlık konusu olarak ortaya çıkacaktır. Ama e, o tarihten beri yani e, e, Kıbrıs'ın bağımsızlığının ilan edilmesinden, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını ilan etmesinden itibaren bu konu gündemdeydi. Ve e, Rumlar da işte bunu e, Türkiye'yi takviye etmek için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi bünyesinde ellerinden geleni yapıyorlardı.
Hı hı. Peki on bir Ekim Pazar günü Cumhurbaşkanlığı seçimleri var dedik Kıbrıs'ta. Ee, Türkiye aktif olarak seçimlere, seçimlerde taraf olmuş gibi görünüyor. Ersin Tatar'ı destekliyor. Ee, Mustafa Akıncı halihazırdaki Cumhurbaşkanı da aday ve bir üçüncü aday var. Ee, bu müdahale adada kimi kesimlerce pek de hoş karşılanmıyor doğrusu. Kuzey Kıbrıs'ta açık bir müdahale olarak yorumlanıyor. Bir nevi iltihak adımları olarak da yorumlayanlar var, ileri yorumlar. Siz Türkiye'nin seçimlerde bu kadar açık biçimde taraf tutmasını nasıl yorumluyorsunuz?
Bir kere bu konu Kıbrıs'ın içinde de e, farklı şekilde ele alınıyor. Kıbrıslı, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin partiler arasında da farklı şekilde ele alınıyor.
Hı hı.
Bu fikri ilk ortaya atan e, Kudret Özersay idi ve şimdi de hatta e, hükümet şeyden e, hükümet partnerlerinden yani koalisyondan çekildiğini söylüyor ve e, biraz kendisinin ihmal edildiğini söylüyor. Çünkü yani bu fikri önce ben ortaya atmıştım, e, şimdi başkaları elimden çaldı anlamına e, getiriyor. E, bu dolayısıyla sizin e, sorunuzu sorarken dile getirdiğiniz başka bir hassasiyeti getiriyor. Kıbrıs içinde de e, başka iç politika gelişmelerin olduğu bir döneme rastlaması nedeniyle de e, ayrıca e, e, Kıbrıs, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin işini zorlaştıran bir unsur. Bir, biraz daha zorlaştıran başka bir unsur söyleyeceğim. Bu açıklamanın e, Türkiye'de yapılması yerine Sayın Cumhurbaşkanımızla e, Kıbrıs e, Cumhurbaşkanı'nın e, bir toplantısında açıklanması yerine tamamen Kıbrıs'taki mekanizmalar işletilmek e, suretiyle açıklamanın Kıbrıs'ta yapılmış olması halinde daha da e, satışı kolay ve e, uluslararası camia açısından da daha az itiraz e, çekebilecek bir şey olurdu. Şimdi zaten eleştirecekleri bir konuya diyecekler ki işte bu konudaki kararlar zaten Türkiye'de veriliyor. İşte örneği de e, bu Maraş'ın açılması, kapalı Maraş'ın açılması konusunun e, Kıbrıs'ta değil Ankara'da açıklanıyor olması bunun da bir kanıtıdır diyeceklerdir. Yani e, doğru olan şeyi biz yapılış tarzındaki eksiklikler nedeniyle daha zor, daha çetrefilli bir döneme bıraktık. iki bin altıların, iki bin yedilerin Türkiye'sinde olsaydık e, bu sorunu yine e, büyük bir tepkiyle karşılaşacaktık öyle zannediyorum. Ama şimdiki kadar zor olmayacaktı işimiz.
Hı hı. Peki e, Türkiye son yıllarda dış politikada çok sayıda cephe açtı. Bir Arap cephesi var. Orada Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır da dahil olmak üzere Arap dünyasıyla bir karşı karşıya gelme var. Doğu Akdeniz'de Yunanistan'la, Fransa'yla, yine İsrail ve bölge ülkeleriyle karşı karşıya gelme var. Ee, Suriye'de e, Amerika Birleşik Devletleri ile Libya'da Rusya ile köklü bir anlaşmazlık var. Aslında İdlib üzerinden Suriye'de de Rusya ile köklü bir anlaşmazlık var. Şimdi buna bir de Kuzey Kıbrıs cephesi eklenmiş oldu Maraş kararıyla birlikte. Ne söyleyeceksiniz? Türkiye tüm bu sorunların üstesinden gelebilecek diplomatik, dış politik manevra kabiliyetine sahip kadrolarca yönetiliyor mu?
Yani e, Kıbrıs konusunu e, böyle ezbere bilen çok sayıda deneyimli diplomatlarımız var. Bütün kariyerini Kıbrıs konusuyla ilgili olarak yapmış olan e, kariyer diplomatlarımız var. Şimdi bir kısmı emeklidir, bir kısmı görev başındadır. Onlarla biraz daha istişare yapılsaydı e, bu işin, doğru olan bu işin yapılış tarzı, takdim ediliş tarzında e, iyileştirmeler yapılabilirdi. Bir, bir atasözü vardır, Fransızlar söylüyor galiba. Bir işi yapma tarzı, yap, yapılan bir iş, yapılış tarzın, yapılış tarzı yapılan işin kendisinden daha önemlidir diye. Biz dolayısıyla yapılış tarzını, benim e, en çok üzerinde durduğum husus, yapılış tarzında eksiklikler var. Ben e, Kapalı Maraş'ın açılması gerektiğine eskiden beri inanıyordum. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hükümranlık alanı bölgesindedir. Oraya ne Birleşmiş Milletler karışır ne de başka bir şey. Dolayısıyla bunun yapılması lazımdı ama dediğim gibi iki bin altıların, yedilerin, sekizlerin Türkiye'si olsaydı bu işi daha kolay kotarırdı. Yine daha zor olacaktı ama Türkiye'yi destekleyen başka ülkeler bulunabilecekti. Şimdi demin söylediğiniz o cephe oluşmuş çok sayıda Türkiye'ye karşı. O cephedeki ülkeler daha fazla Türkiye'nin üzerine geleceklerdi. Türkiye'yi daha fazla eleştirecektir. Ama e, yapılması gereken bir şeydi. Türkiye'nin e, zaten e, Kapalı Maraş'ın çok önemli bir kısmı kıyı şeridi ve onun arkasındaki yollar bir e, bir vakıf malıydı. E, o, o vakıfın e, malının Rumlar tarafından işletilmekte olduğu ortaya çıkmıştı. Dolayısıyla şimdi e, bir vakfın arazisi olan bir yer, yerde ve Türk Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hükümranlık bölgesinde olan bir gayrimenkulden bahsediyoruz. Bu gayrimenkulde e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti makamları dışında hiçbir makamın söz sahibi olmaması gerekir.
Hı hı. Peki, e, Yaşar Bey, önümüzdeki dönemlerde Türkiye'nin e, takip ettiği dış politika nedeniyle e, Gerek ülkeler bazında, gerekse Birleşmiş Milletler nezdinde e, yaptırımlarla karşılaşma ihtimaliyle ilgili ne dersiniz? Geç, geçtiğimiz günlerde hatırlayacaksınız, Avrupa Birliği Doğu Akdeniz gündemiyle bir zirve gerçekleştirdi ve burada e, Türkiye'ye yaptırım uygulanması tehdidi de e, masadaydı. E, yine Avrupa Birliği ilerleme raporu açıklandı. Siz de görmüşsünüzdür. Orada da Türkiye'ye çok sayıda yine eleştiri var. Ne dersiniz? E, yaptırımlar bağlamında e, sürpriz olur mu önümüzdeki dönemde Türkiye böyle bir uygulama ile karşılaşırsa?
Yani yaptırım olacaktır. Ee, Avrupa Birliği'nin özel e, zirvesinde alınan e, karar da onu gösteriyor. Yani e, zirvenin bildirisinde e, iki ve üç e, Ekim gününde yapılan e, zirvenin bildirisinde önce e, Türkiye ile ilişkilerin olumlu tarafı ele alınıyor ama sonuna doğru Türkiye Doğu Akdeniz'de e, yapmakta olduğu faaliyetleri son vermezse yaptırımlar gelecektir demek suretiyle o tehdidi elinde tutuyor. Peki yaptırımlar uygulanırsa ne olur? Yaptırımlar uygulanırsa Türkiye batmaz ama sıkıntıya girer. Çünkü e, şimdi bahsedilen yaptırımlar bazı e, gemilerimizin e, Avrupa limanlarına alınmaması şeklinde ve e, bu e, araştırma faaliyetlerine, Doğu Akdeniz'deki e, araştırma faaliyetlerine katılan e, görevlilere Avrupa ülkelerine girişte vize verilmemesi gibi hususlar olacaktır.
Hı hı.
Bunlar e, Türkiye'yi batırmaz ama sıkıntıya sokar. Ve e, tahmin ediyorum ki daha ileride daha da şiddetli e, yaptırımlar olacaktır. İşte Kanada'nın e, e, Dağlık Karabağ'a verdiğimiz e, dronların bilmem ne e, şey, e, kompütür parçalarının bundan sonra verilmemesi gibi.
Dronlar parçalarıyla ilgili. Hı hı.
Türkiye onu kendisi imal etmeye başlar. Zaten Türkiye'nin savunma sanayinin gelişmeye başlaması hep Türkiye'ye uygulanan e, yaptırımlar sayesinde olmuştur. Amerika bin dokuz yüz yetmiş dörtte koyduğu e, yaptırımlar sayesinde Türkiye'de savunma sanayi gelişmeye başlamıştır. O e, Türkiye'yi sıkıştırmak için yaptıkları şey Türkiye'nin lehine dönmüştür. Bu alanlarda da Türkiye'nin e, kendi eksikliklerini kendisinin tamamlayacak bir hale gelmesine yol açacağı için ben o yaptırımları fazla gözümde büyütmüyorum ama e, Türkiye'ye karşı bir tutumun ifadesidir. O açıdan e, keşke bu duruma düşmeseydik derim.
Hı hı. Peki, eklemek istediğiniz başka bir husus var mı?
E, yok ama yani şey bu e, şeyin açılışın tam, tam neye tekabül ettiğini de anlayamadım. Biraz önce sizin bana gönderdiğiniz şeylerde, e, kliplerden takip ediyorum. Açılış sanki e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan halkın o mahalle kıyı şeridindeki sokaklara girip dolaşabilmelerine imkan veriyormuş gibi.
Hı hı.
Halbuki e, asıl amaç oranın, o otellerin tekrar canlandırılması, ondan sonra çökmüş olan yerlerin tamir edilmesi ve oranın, oranın yine ekonomik cazibe merkezi haline getirilmesi, e, o, yani o amaç gerçekleşirse bir işe yarar. Çünkü orası e, şeyin e, Doğu Akdeniz'in Las Vegas'ı gibi bir yerdi.
Hı hı.
E, çok meşhur kimselerin tatillerini geçirdiği bir yerdi. Ben oranın canlı halinde e, gördüğümü hatırlıyorum. E, o, o canlılık getirebildiği takdirde e, ekonomik kazanç sağlar. Çünkü e, toplam o değerin, yani şeyin e, Kapalı Maraş'ın değerinin yüz milyar dolar olduğu söyleniyor. Bir on milyar, milyar dolarlık yatırımla o yüz milyar dolarlık e, ekonomik e, değer yine su üstüne çıkarılabilir deniyor. E, orası bildiğim kadarıyla plaj kısmı Abdullah Paşa Vakfı diye bir vak- vakıfa aitti. İç kısımda Lala Mustafa Paşa Vakfı'nındı. Sonra bir ufak bir köşe var e, Bilal Ağa Vakfı'na ait. Bu vakıflar için e, bir ara Rumlar şey iddia ettiler. Bu vakıfların bedelleri İngiliz hükümeti karşılığı İngiliz hükümeti tarafından verilen parayla ödenmiştir. Onun için o vakıfların artık hükmü yoktur deniyor. Halbuki e, Londra ve Zürih anlaşmaları yapılırken o tarihte İngiliz hükümetinin e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde o zaman e, federal bir devletti, federe bir devletti ve e, Başkan Yardımcısı Fazıl Küçük'e gönderdi mesela bir mektupta. E, Kıbrıs Türk kesimine ödenen paranın vakıfları satın almak için ödenen bir para olmadığı, oranın bakımı için ödenen bir para olduğu e, Londra-Zürih Anlaşması'nın eklerinde yazılı. Bu mektup orada ekte var. Dolayısıyla burası tamamen bir vakıf malıdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hükümranlığı altındadır. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti buna dilediği şeyi yapabilir. İsterse e, orada yeniden inşaat yapar, isterse başka şeyler yapar. Buraya Güney Kıbrıslı e, müteahhitlerin veyahut da otel işletmecilerin gelmesini istemiyor. Çünkü Kuzey Kıbrıs tanımıyor ama Yunanistan'dan e, müteahhitler gelirse onlarla işbirliği yapılabilir deniyor. Türk müteahhitleri zaten e, otelcilik alanında ve inşaat alanında da çok e, faal ve yetenekli ve e, imkanları olan müteahhitlerdir. Dolayısıyla bu iş bugün ilan edildiği şekilde e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının gezinti yapmak üzere orada dolaşmaları için değil, oranın yine canlı, eski canlılığına kavuşmuş bir işletme haline, e, işletmeler manzumesi haline dönüştürülmesi halinde e, yarar sağlayacağını düşünüyorum.
Hı hı. Peki. Yaşar Bey, yayına katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.